İyi günler sayın izleyicilerimiz. Dünya Gazetesi Vodafone KOBİ Başarı Öykülerinde bugünkü konuğumuz ECC Tur kurucu ortağı Cevdet Aytekin Bey. Cevdet Bey, hoş geldiniz yayınımıza. Nasılsınız?
Hoş bulduk Volkan Bey. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Ben de iyiyim. Cevdet Bey, isterseniz ECC Tur'u kısaca bize tanıtarak başlayalım yayınımıza.
De.
Daha sonra yaptığınız çalışmalarla ilgili, özellikle dönüşümler ve dijital tarafla ilgili sorularım olacak size. Sohbetimize oradan devam ederiz.
Tabii ki Volkan Bey. Biz 2013 yılında kurulmuş bir firmayız. ECC Tur olarak. Ağırlığımız turizm seyahat ajantasıyız. İstanbul merkezli olan ve aynı zamanda Antalya ve İzmir'de de şubeleri bulunan bir firmayız. Aynı zamanda toplantı, kongre, seminer, uçak bileti ve en önemlisi de otellerin çağrı merkezi hizmetleri veriyoruz. Ana branşımız, ana yaptığımız işler bu şekilde diyebilirim, yani ana kalemlerimiz.
Evet, şimdi konferanslar, diğer şeyler, hele bu çağrı merkezi hizmetleri deyince aslında tüm bu süreçlerin Cevdet Bey özellikle pandemiyle de birlikte hızlanarak dijitalleştiğini görüyoruz.
Kesinlikle.
Siz ECC Tur olarak burada neler yapıyorsunuz? Sanıyorum Vodafone Business'la da burada bir işbirliğiniz var. Bu dijital dönüşüm çalışmalarından bize bahseder misiniz?
Tabii ki de ya zaten hani çok güzel bir şey söylediniz orada. Çok güzel bir şeyden bahsettiniz. Artık zaten dijital marketing dediğimiz olay özellikle bizim gibi bu sektörde, seyahat işinde hizmet veren firmalar ve bizler için artık çok önemli bir hale geldi. Sağ olsun Vodafone'la da tanışmamız bu alanda bizi çok daha güzel yerlere getirdiğini düşünüyorum. Bu bizim dijital marketingdeki işte reklam maliyetlerimiz olsun, bizi yönlendirmeleri bakımından olsun, verdiğimiz reklamlar açısından olsun bizim için gerçekten çok önemliydi.
Dijital marketing, dijital pazarlamadan bahsettiniz Cevdet Bey. Buradan baktığımızda aslında önemli derecede tüketicilere ulaşma, onları belirli platformlarda yakalamak için artık dijital platformların, dijital altyapıların ve teknolojinin çok önemli bir rol oynadığını görüyoruz. Siz bu konuda bu kanalları nasıl kullanıyorsunuz acaba?
Kullanırken tabii ilk etapta kendi bünyemizde bunu yapmaya çalışıyorduk. İşte bunun için özel acenta sistemleri, yazılımlar, doğru bir web sitesi, ürünü doğru göstermek adına çalıştığımız ürünleri, bunların hepsini kendi bünyemizde yapıyorduk.
Hı hı.
Ve halen de bazı noktalarda yapmaya halen devam ediyoruz.
Hı hı.
Ve ondan sonra işte bu yakın zamanda da daha kendimizi daha doğru reklamları nasıl verebiliriz, kendimizi daha nasıl geliştirebiliriz derken Vodafone'la tanıştık.
Evet.
Ve Vodafone'la tanıştıktan sonra da daha demin de söylediğim gibi hani doğru hedef kitle, doğru reklam, maliyetleri düşürmek adına, ürünümüzü daha iyi pazarlamak adına güzel, başarılı bir çalışma elde ettik.
Hı hı.
Bu da bizim diğer rakiplerimize nazaran bizi bir adım daha öne geçirmiş oldu.
Hı hı.
Yani aslında piyasada çünkü baktığınız zaman birçok rakibimiz var. Bunlar irili, ufaklı ve her geçen günde çıkıyor.
Evet.
Bu noktada da kendinizi geliştirmeniz lazım. Çünkü dijital marketing dediğimiz olay ucu bucağı olmayan bir dünya gerçekten ve devamlı gelişen bir sektör. O yüzden de siz de kendinizi devamlı bu noktada yenilemeniz gerekiyor ve doğru partnerlerle çalışmanız gerekiyor yani.
Hı hı. Evet. Turizm sektöründe özellikle tüketici hakikaten dijital kanallara oldukça duyarlı ve burada etkin kullanıyor.
Kesinlikle.
Siz hangi kanalları daha çok kullanıyorsunuz? Nasıl orada ne tür etkinlikler yaparak tüketicilere ulaşıyorsunuz ve bunları biraz önce de çağrı merkezi hizmetlerinden de bahsetmiştiniz.
Hı.
Oraya da bir yönlendirmeler yapıyorsunuz herhalde Cevdet Bey. Bu süreçlerde bu kullanım şeylerinden bahsedebilir misiniz, deneyimlerinizden?
Tabii. Tabii ki. Bizim orada yaptığımız iş aslında biz bir nevi aslında ECC Tur olarak otellerin ön yüzüyüz. Yani otellerin adına pazarlama stratejisini geliştiriyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Burada yaptığımız noktada özellikle kullandığımız kanallar sosyal medyada Facebook ve Instagram kanallarımız.
Hı hı.
Ve Facebook ve Instagram kanallarında malum artık hepimiz ciddi vakit harcıyoruz baktığınız zaman, hani gün boyunca belirli saatlerde özellikle oturduğumuz zaman ve biz misafirimiz atıyorum bir tatile gitmek istiyor. Baktığınız zaman en ufak bir şekilde tatille ilgili bir arama yaptığı zaman Facebook ve Instagram'da direkt sponsorlu reklamlar vererek o misafiri, o kitleyi yakalamaya çalışıyoruz.
Hı hı.
İşte bunun değişik kampanyalar oluyor. Misal veriyorum işte bir erken rezervasyon kampanyaları oluyor.
Hı hı.
İşte son dakika fırsatları oluyor işte. Misal veriyorum kış tatili, termal tatil gibi gibi hedef kitlesine göre doğru hedef kitlesi seçip özellikle burada Facebook ve Instagram'dan faydalanarak doğru müşteriye doğru noktalara ulaşmaya çalışıyoruz yani öyle söyleyeyim.
Hı hı. Evet. Evet. Ya burada o zaman iki tane şey önemli oluyor. Bir sanıyorum teknolojik altyapı. Bunun iyi olması lazım. İkincisi hedefleme. Bu kanalları ne kadar iyi hedeflere göre yönelttiğiniz kritik sanıyorum, değil mi?
Tabii tabii. Zaten en kritik nokta o yani diyorum ya. Yani sonuçta Türkiye'de nereden baksanız 80 milyon üzerinde insan yaşıyor.
Evet.
Şimdi bir anda reklamı bütün bölgeye 80 milyonu açarsanız o reklamın yani o para harcadığınız para yani tahmin bile edilemez yani veya o koyduğunuz bütçe anında biter yani.
Hı hı. Evet.
Bizim için işte burada önemli olan nokta, o en önemli nokta daha doğrusu bir otelin reklamını verirken o otelin müşterisine yönelik yaş grubu misal veriyorum, ne bileyim yaşadığı şehir, il tercih edilen atıyorum Antalya bölgesine, yani Antalya'daki bir Kemer, bir Side, bir Belek bölgesine İstanbul mu daha çok geliyor, Ankara'dan mı misafirler daha çok geliyor gibi gibi kriterleri göz önünde bulundurarak yapıyoruz yani bu işlemleri.
Hı hı. Doğru. Hı hı. Evet. Evet, bu böylece katlanarak da devam ediyor. Sanıyorum bundan sonra da bu iş böyle devam edecek gibi görünüyor Cevdet Bey.
Kesinlikle.
Özellikle tüketici alışkanlıklarının da bu yöne doğru evrilmesi diyelim ile birlikte.
Tabii ki.
Siz neler planlıyorsunuz? Mesela hem yatırım olarak işte Vodafone Business'la çalıştığınızdan söz ettiniz. Hem yatırım olarak hem strateji olarak hani faaliyet gösterdiğiniz bu alanlarda turizm sektörüne yönelik neler yapmayı dijital tarafta planlıyorsunuz?
Yani ben artık diyorum yani dijital marketing o kadar çok gelişiyor ki misal veriyorum bakın biz şu an her şeyi geçtim teknoloji de çok fazla gelişiyor. Biz şu an burada yüz yüze çok güzel sizinle görüntülü sohbet edebiliyoruz, canlı yayın yapabiliyoruz.
Hı. Kesinlikle.
Gayet keyifli bir şekilde. Bundan 15-20 sene öncesi çok da bu tarz durumlar bu kadar kolay olmuyordu maalesef.
Hı hı.
Ama şimdi günümüz çağımıza geldiğimiz zaman teknolojinin ve dijital marketingin de gelişmesiyle beraber insanlar çok güzel artık yüz yüze gelmeden de ciddi etkileşim haline geliyorlar. Etkileşim içindeler.
Kesinlikle.
Ve bizim burada turizmde de en önemli şeyimiz firma olarak artık her geçen gün online'a biraz daha fazla yatırım yapmaya çalışıyoruz. Şimdi bu online ve dijital marketing dediğimiz olay da birbiriyle çok ilişkili.
Hı hı. Hı
Benim için artık önemli olan dijital marketingde doğru reklamı yapıp müşteriyi web sitesine çektikten sonra rezervasyonunu kendisi tamamlamasını sağlamak. Doğru bilgilerle, doğru şeylerle artık ben atıyorum telefonla ulaşmak yerine her şeyi müşteriyi yakaladıktan sonra doğru bilgiyi web sitesinde veya o ürünlerimin Instagram sayfasında, Facebook sayfasında, işte LinkedIn sayfasında, bu tarz sayfalarda müşteriye doğru anlatıp direkt rezervasyona dönüştürmek yani. Şu anki en büyük hedeflerimiz ve yatırımlarımız bu yönde yani. Hani çünkü bana ne kadar daha telefon az gelirse benim iş yüküm de azalacak.
Evet.
Maliyetlerim de düşecek. Çünkü en büyük maliyet baktığınız zaman bu sektörde de her sektörde olduğu gibi personel maliyeti. <laughs> Öyle söyleyeyim.
Çok doğru. Bu iş tabii çok teknolojinin sınırı yok. Şimdi sizinle sohbet ederken aklıma geliyor.
Yok.
İşte VR gözlükler, virtual reality'ler, yani bir işte ne bileyim otele gitmeden gezdirebiliyorsunuz.
Tabii.
İşte bunların da yaygınlığı önümüzdeki dönemde herhalde bu yüksek teknoloji dediğimiz hani dijitalin, yapay zekanın da devreye girdiği alanlar da bunun içine girecek gibi görünüyor.
Kesinlikle. Aslında bunları biz ufak ufak web sitelerinde yapmaya çalışıyoruz aslında baktığınız zaman. İşte 3 boyutlu çekimler, atıyorum otelin bir odasına kadar gidip gezebiliyorsunuz.
Evet.
3 boyutlu olarak, genel alanlarına 3 boyutlu olarak gidip bakabiliyorsunuz. Hatta işte geçen sene biz canlı, aynen sizinle nasıl burada yüz yüze konuşuyorsak müşterilerimizle de çağrı merkezinde bu şekilde hizmet sunmayı falan da denedik. Yaptık, halen de yapıyoruz mesela bazı tesislerimizde yine.
Evet.
Oluyor ve dediğiniz gibi yani teknoloji o kadar çok gelişiyor ki eminim ki bir gün artık dediğiniz gibi o VR gözlüğü taktıktan sonra ya otelin içinde hakikaten canlı o an ne yaşanıyorsa belki de onu görebilecek misafirler durumuna gelecektir diye düşünüyorum yani. <laughs>
Evet, bunlar tabii heyecan verici. Yani yeni bir dünyanın gerçekleri.
Kesinlikle.
Peki son olarak sohbetimizde isterseniz Cevdet Bey şunu yönelteyim size. Tabii bu süreçleri siz yaşıyorsunuz, yatırım da yapıyorsunuz. Hem operasyon tarafında varsınız hem yatırımını da yapıyorsunuz.
Tabii.
Tavsiyeler, yani burada dikkat edilmesi gereken yerler, hani süreçlerin yapılmasında, ilerlenmesinde öne çıkan dikkat edilecek noktalar gibi aklınıza gelen şeyler var mı? Hani bizi izleyenlere de böylece bir faydamız, bir ipucu vermiş olalım faydamız olması açısından.
Tabii ki de ya şöyle söyleyeyim, her şeyden önce bu işi yapıyorsanız doğru partnerler seçmek durumundasınız. Çünkü turizm kendisi devamlı gelişen bir sektör, devamlı büyüyen bir sektör. Ve çağa ve zamana muhakkak ayak uydurmanız lazım. Bizim gibi yaptığımız gibi işte bir Vodafone gibi bir partnerle destek almalarını bütün arkadaşlarıma tavsiye ederim. Bu sektöre girmek isteyenler, arkadaşlarıma demeyeyim de bu sektörde hizmet etmek isteyen herkese tavsiye edebilirim. Bu neden? Bu sadece yani Vodafone'u şey olarak da düşünmesinler. Hani arkadaşlarım sadece dijital marketing alanında değil. Bu metro internet olsun, telefon hizmetleri olsun, sim kart hizmetleri olsun. Yani genel olarak dijital marketing olsun. Muhakkak hepsine Vodafone gibi bir partnerden destek almalarını tavsiye ederim yani.
Evet, bütünsel bir hizmet önemli. Özellikle sizlerin boyutunda şirketler için. Cevdet Bey, çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim Volkan Bey.
Gerçekten tecrübelerinizi aktardınız.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Biz de teşekkür ediyoruz ve sizlere işlerinizde başarılar diliyoruz. Evet sayın izleyiciler, bugünkü konuğumuz Dünya Gazetesi Vodafone KOBİ Başarı Öykülerinde ECC Tur şirket ortağı, kurucu ortağı Cevdet Aytekin Bey'di. Özellikle turizm sektöründeki dijital dönüşümün ve kanalları, dijital kanalları kullanmanın, buradaki teknoloji altyapısının işlerin başarısında ne kadar etkin olduğunu Cevdet Bey bize aktardı. Hepinize işlerinizde başarılar diliyorum efendim. Hoşça kalın.